Ev kadınlarına emeklilik düzenlemesi hükümetin gündeminde. Çalışma Bakanı Vedat Işıkhan yapılan çalışmayı anlattı. Işıkhan, Bağkur prim gün sayısının düşürüleceğini de açıkladı.
Memur emeklisiyle işçi emeklisinin maaş artışı eşitlendi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, emeklilerimiz memnun dedi.
Aday tanıtımındaydım. Emeklilerimizin büyük bir kısmında inanılmaz bir memnuniyet gördüm. Hepsi ayrı ayrı teşekkür ediyorlar hem Cumhurbaşkanımıza hem de hükümetimize. Bu açıdan ben çok olumlu görüyorum.
Başkent Kulisi'nde Mehmet Acet'e konuştu Bakan Işıkhan. Emeklilik hayali kuran ev kadınlarına da müjdesi vardı.
Ev kadınlarına yönelik üçte bir prim desteğinin verilmesi konusundaki çalışmalarımızı başlattık Mehmet Bey. Bunu da inşallah isteğe bağlı sigortalı kapsamında yükümlü olunan primin üçte biri devlet tarafından ödenmesi yönünde bir sistem kuruyoruz. Bizim hedefimiz orta vadede bunu e, uygulamaya aktarmak.
Bakan Işıkhan, Bağkurluların emeklilik prim gün sayısının da yedi bin iki yüze çekileceğini açıkladı.
Gün sayısının dokuz bin günden yedi bin iki yüze düşürülmesi konusunda da seçim öncesinde verilen bir vaatti. Biz bunu da yerine getireceğiz. Bu konuda da kesinlikle hiçbir endişemiz yok ve kısa zamanda da inşallah bunu neticelendirmeye gayret edeceğiz. Bu söz çünkü bir sözü yerine getireceğiz.
Verilmiş bir söz var bu konuda.
Kesinlikle yerine getireceğiz.
Ee,
Evet.